Merhaba. İkizdere'den kaçkarların zirvesine doğru çıkıyoruz. Rotadan emin olabilmek için telefonda Wikiloc uygulaması kullanıyoruz. Rotayı daha önce takip eden insanların rotalarını takip ediyorum. Bu sayede kafamız rahat oluyor. Karadeniz rotalarını takip ederken her mevsim yağmur yağabileceğini göze almalısınız. Ona uygun kıyafetler ve ekipmanla çıkmalısınız. Yağmur yağıyor diye durmak yok. Yola devam. Yayla köylerinde yaşayan insanlar çok farklı boyutlarda yaşıyorlar sanki.
Şurada bir kahve içelim ya.
Olur abi.
Ben motorlar bir dinlensin.
Tamam. Aynen başlıyor bunlar.
GoPro stop video.
GoPro stop video. Yo, devam ediyor. GoPro stop video.
Sarmış ufuklarını senin gene inatçı bir duman. Beyaz bir karanlık ki gittikçe artan. Ağırlığının altında her şey silinmiş gibi.
Başımda saçlarım kardır. Deli rüzgarlarım vardır. Ovalar bana dardır. Benim meskenim dağlardır. Şehirler bana bir tuzak. İnsan sohbetleri yasak. Uzak olun benden uzak. Benim meskenim dağlardır. Kalbe benzer taşları, heybetli öter kuşları, göğe yakındır başları, benim meskenim dağlardır. Yarimi ellere verin, sevdamı yerlere verin. Elleri bana gönderin, benim meskenim dağlardır. Bir gün kadrim bilinirse, ismim ağza alınırsa, yerim soran olursa, benim meskenim dağlardır. Duralım burada biraz.
Ha?
Duralım mı?
Olur, duralım.
Şu an neredeyiz? 3031.
3031 metre.
3000 metre. Wikiloc uygulaması bu tip sisli havalarda hayat kurtarıyor. Bulunduğumuz seviye 3000 ve yol gözükmüyor.